Hazır mıyız? Uyandırma servisi. Şimdi size bu olayın nasıl gerçekleştiğini anlatmak isterim. Şöyle ki, şimdi hip thrust yapıyoruz. Ve böyle benim başlangıç ağırlığım, ısınma ağırlıklarım 70-80. Başladık ilk set 70-80 gayet kaldırıyoruz. Okey. Son sete geldik. Son sette de artık ne kadar yapabiliyorsun? Yani max ağırlıkla kaç tane yapabiliyorsun? Normalde 110 kiloyla 3 tekrar yapmıştım ben bir öncekinde. Bugün 1, 2. Bu arada hocalar şöyle iki tane hoca. Şöyle ikisi birlikte falan. Neyse koydular üstüne ağırlıkları. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra dedim ki hocam daha fazla yapmasam olur mu? Bir durdum orada. Bir durakladım. Dedim ki midem çok kötü. İçimden diyorum ama. Midem çok kötü. Başım çok dönüyor. Hani gidiyorum. Blackout. Ah, hocam kötüyüm. I am bad yani. Ve sonra hemen yere oturtturdu beni. Bacakları yukarıya. Biraz tansiyonum düştü muhtemelen. Öyle bir kötü oldum. Sonrasında eve geldim. Biraz uyku. Rüyasında beni arıyormuş. Ondan sonra uyandım ama sizin için dediğim gibi bir sürprizim var. Hem telafi etmek adına bugünü daha dolu dolu yaşamak isterdim ben de. Ama maalesef ki o yüzden de akşam size güzel bir sürprizim var. Çok eğleneceğiz. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Evet, dün Esmi'nin burada soru cevap yapmıştı. Şimdi ben de buraya geldim ve ilk sorumuza başlıyoruz. Şöyle ki hepimizin aslında farklı farklı modları var ve ben hep şunu söyledim kendime: kendin ol ve yaşadığın şeyi gerçekten hissederek yaşa. Çünkü benim için hisler çok önemli ve o an ne yaşıyorsam biraz oraya odaklanmayı seviyorum. Yani ciddi bir ortamdaysam çok fazla şey düşünüyorum. Şu an atıyorum mesela çözüm bulunması gereken bir ortamdayım. Benim hani benden bir çözüm çıkabilir mi? Ne düşünebilirim? Ya da gerçekten bir fikir üretilmesi gerekiyor. Onun için böyle ciddi bir şekilde fokuslanıyorum. Ya da çok enerjik olduğumda, ki genelde zaten çok enerjiyim. Bunu karşı taraf da hissediyor mesela. Çünkü onu çok yaşıyorum. Genelde böyle oluyor. Bu arada bir önceki story'de cevapladığım kişiye seni seviyorum demeyi unuttum. Love you. Şimdi bu soruya geçelim. Klimalar çok dans ediyor hikayesini ne biliyor musunuz? Yani aslında ben onu demedim. Şöyle, ben uykumda konuşuyorum ve konuştuğum şeyler gerçekten çok saçma oluyor. Yani anlamlı bir cümle bütünü yok. Genelde de galiba kelimeler böyle birbirine karışıyormuş falan. Lidya de o an <laughs> aklına klimalar dans ediyor geldi ve onu söyledi. Öyle yani, uykumda sayıklıyorum evet. Hiç alakasız değil. Şöyle, sana tavsiyem şu olur. <laughs> Seda. <laughs> Mesela tavsiyemdir.
Tavsiyemdir, tavsiyem.
Mesela atıyorum 3000'de olmak istiyorsun. O zaman ilk 1000'i hedefle. Düşüşün 3000 olur hani.
Ben de Boğaziçi'ni hedefliyordum. Sonra 25 bin sıralama yaptım, doğru.
Hayır, hayır. Hayır, ona inandır ama kendine ilk 1000'de olacağım diye. O zaman oluyor. En kötü 3000 olursun mesela. Buna şöyle cevap verebilirim. Küçükken, özellikle ergenlik döneminde ben kendimi çok eleştiriyordum. Çok kusur buluyordum sürekli. Hatta bir dönem ten rengim beyazlasın diye pirinç maskesi yaptığımı hatırlıyorum tüm vücuduma. Ama şeyi fark ettim sonrasında. Gerçekten hepimizin bedeni kendisinin bir evi aslında. Ve o evde en rahat şekilde yaşamamız için aslında bedenimize iyi bakmamız, onu sevmemiz ve onu sahiplenmemiz gerekiyor. Böyle olunca da kendinin en iyi versiyonunu oluyorsun. O yüzden aslında bence fiziksel olarak değiştiremeyeceğimiz şeyler için böyle değiştirecek olsam ne olurdu diye düşünmek çok da mantıklı gelmiyor. Ama çok plan yapmayı değiştirirdim. Yani sürekli plan yapmak istiyor beynim. Sürekli. Onu durdurmak isterdim. Ne isterdim biliyor musunuz? Gerçekten farklı farklı kulvarlarda böyle ebiletini yüksek bir şekilde o işi yapabilmek. Atıyorum çok iyi bir dalışçı olabilmek ya da Formula 1 pilotu olabilmek falan. Hani gerçekten bu kadar hani zamanımız olsa da hayatta her şeyi yapabiliyor olsak keşke. Hani hepsini deneyimleyebiliyor olsak. Ben mesela Formula 1 pilotu olamayacak mıyım hiçbir zaman yani? Nasıl yani? Coachella.
KTS.
Efsane.
Parlamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi olur.
Teşekkürler Seda. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Bugün sizlere bir çalacağım. Sürprizim buydu. Elim ayağım titriyor. Seda'ya diyorum ki <laughs> çok, çok heyecanlandım. Gerçekten bu arada. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Evet. Bir bakayım. <laughs> Gelmeyeceğim.
Parti yeah. Ben sanki partinin modunu bozarmışım gibi geldi.
Evdeyiz zaten.
Evet doğru. Soyunurum şimdi.
Evet. Şimdi hazırsak, modlarımız da yüksekse.
Let's go!
Let's.
Evet, kulaklığı falan takamıyorum. Elim ayağıma dolaştı. <laughs> Evet. <laughs> Çok komik şu an yaptığımız şey. Gülüyorum. Evet. Hazırsak.
Canlı partiye. Parti tayfa.
O zaman Manifest'in bir şarkısıyla başlayalım. Başlayalım. Birazdan yayın kapanabilir.
내가 제일 잘 나가.
내가 제일 잘 나가.
내가 제일 잘 나가. 제일 잘 나가.
Oh my god.
누가 봐도 내가 좀 죽여주잖아.
Esse é o DJ
Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you be the man. Tonight I'ma let you be the rider. Yeah, get it up, get it up, babe. Tonight I'ma let you be the fire.
Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we can get it on, yeah. We can get it on, yeah. Do you like it, boy?
Give it
Baby like boom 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 I want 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 want.
Müzik durdu, kadın öldü. <laughs> Neden? Böyle bir oyun var biliyor musun? Müzik durdu, kadın öldü.
Ha. Neydi bu? Hadi bunu bulmaya çalışalım.
Hadi.
Müzik durdu, kadın öldü.
Bu hikayeyi tamamlamaca.
Tamam. Kadın gece kulübünde mi?
Hayır.
Müzik durdu. Ben bunu biliyordum ya.
Biliyordun, evet, söylemiştim.
Müzik durdu.
Durdu.
Neden durdu? Sadece evet hayır soruları mı?
Evet, sadece evet hayır soruları.
Kadın şarkı söylüyor muydu?
Hayır. Meslekten gidelim bence de.
Meslekten gidelim. Kadın şarkıcı mıydı?
Değildi.
Kadın producer mıydı? <laughs> Elber producer.
Hayır. <laughs> Hayır.
Kadın meslekten. Kadın ah acaba şey mi, doktorlukla alakalı bir şey mi?
Hı. Hayır. Biz ne yapıyoruz sahnede?
Dansçıydı kadın.
Evet. Ama heh, ne?
Ha, tam hatırladım. Kadın sirk dansçısıydı. Gözü kapalı ipin üzerinde yürüyordu. Sonra şarkıya göre normalde ipteki yürüme şeyini ayarlamıştı.
Evet.
Sonra şarkı durunca adımlarını ayarlayamadı ve
Geldi zannetti ve
yere düşüp kendisini kaybettik.
evet. Böyle bir hikaye.
Rest in peace. Evet.
Cambaz.
Cambaz.
Bir ipte iki cambaz oynamaz.
Aynen öyle.
Öyle işte.
Bakalım ne?
Yani sonuç olarak canlı yayında şarkı açamıyormuşuz. Bir süre sadece iznimiz varmış.